Bence müthiş etkiliydi. Yani konuşma olarak bakıyorum elbette. İçinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın değindiği, çözülemeyen, çözüm bekleyen bir sürü problem vardı ama bir konuşma olarak düşündüğümüzde müthiş etkili olduğunu düşünüyorum. Zehra Hanım, biliyorsunuz dün akşamdan bu yana Sayın Cumhurbaşkanı bir de Trump'ın konuşmasının hemen peşinden gelmesi dolayısıyla karşılaştırılarak değerlendirildi ki bence bu yerinde bir yaklaşım olur karşılaştırmak. Trump'ın konuşmasıyla karşılaştırıldığında Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşması vicdani yönden, ahlaki yönden ve somut bir probleme uzunca değinmesi açısından, diğer taraftan diğer küresel meselelere Türkiye'nin doğrudan müdahil olduğu, yani arabulucu rolüyle, kolaylaştırıcı rolüyle ya da öbür türlü e, dahil olduğu e, krizlere değindi. E, sorun alanlarını işaret etti ve bence konuşmasının sonunda yine o dünya beşten büyüktür hatırlattı ama bakın çok önemli. Trump da biliyorsunuz Birleşmiş Milletler'e demediğini bırakmadı. İşte asansörleri bile, merdivenleri bile işletemiyorsunuz, prompter çalıştıramıyorsunuz gibi e, bunları yaptı. E, ama Sayın Cumhurbaşkanı dünya beşten büyüktür dedikten sonra dedi ki biz sistemin dışına çıkmak, sistemi çökertmek gibi bir gayeyle bunu söylemiyoruz. Sistemi daha işlevsel hale getirmek için söylüyoruz dedi. Dolayısıyla bence başı ve sonu ve içinde verdiği mesajları itibarıyla oldukça güçlü bir konuşmaydı.
Şimdi siz de ifade ettiniz, dünya beşten büyüktür, daha adil bir dünya mümkün sözleri New York'un merkezindeki cadde ve sokaklarla Times Meydanı'ndaki L E D ekranlara da, ekranlara da yansıtıldı. Bu da aslında etki unsurlarının mekanizmalarını çalıştırdığını gösteren unsurlardan, gerçekliklerden bir tanesi hiç şüphesiz. Şöyle bir bakacak olursak pek çok noktaya değindi Cumhurbaşkanı. Özellikle Filistin tabii ana gündemdi zaten ama onun dışında da pek çok meseleye de değindi. Ee, aslında dahli olanların hakkını da verdi. Bu anlamda da diplomasi dili anlamında da nasıl buldunuz?
Şimdi diplomasi dili anlamında enteresan birkaç nokta var bence değinmek gereken. Bir tanesi haliyle Netanyahu'yu yerden yere vurdu. Ki bu beklenen bir şeydi.
Ama adını kullanmadan yaptı bunu.
Netanyahu Ama bir yerde kullandı. Bir yerde kullandı sadece Netanyahu'nun adını bir yerde geçirdi.
Evet.
Ama Netanyahu'nun sahip olduğu bütün ideolojiyi, işte biliyorsunuz bu Siyonizm, efendime söyleyeyim vaat edilmiş topraklar hayallerini falan e, bunlara değindi. Bunları elbette şiddetli bir şekilde itibarsızlaştırdı konuşmasında. E, buna e, çok ciddi eleştirilerde bulundu. Fotoğrafları zaten gösterdiniz. Ee, ama Amerika Başkanı ile alakalı Trump'ın bu konuda ve aynı zamanda Netanyahu'nun ve İsrail'in sağa sola saldırmasını da e, eleştirdi Sayın Cumhurbaşkanı. İşte Katar, İran, İran konusunda da biliyorsunuz anlaşma mesajı verdi. Anlaşmadan yanayız dedi. Ama Amerika ile alakalı bence eğer Trump'la Perşembe günü görüşmeyecek olsaydı Sayın Cumhurbaşkanı, ki hatırlayalım o görüşmenin öncesinde New York'a varır varmaz dedi ki yani konuşmak istediğimiz bir sürü bölgesel mesele var. E, bu konularda mesafe kat edebileceğimize inanıyoruz meyanda açıklama yaptı. Dolayısıyla Trump'la alakalı kısmı anladığım kadarıyla ikili görüşmeye bıraktı.
Yani yoksa bu meselenin içinde daha önce Sayın Cumhurbaşkanı İsrail'in işlediği bütün kabahatlerde ve suçlarda Amerika'nın rolüne çok vurgu yapıyordu. Ama bence Perşembe günü bir diplomatik süreç olarak bence işin o kısmını Perşembe günü çıkacak olan sonuca, e, oradaki atmosfere göre herhalde belirleyecek sonraki söylemlerini.
Şunu da sorayım. Şimdi Erdoğan'ın konuşmasının dışında tabii dünya liderleri de söz aldılar B M'de. Gazze için bir araya gelindi sonuçta. Verilen Gazze mesajlarını siz nasıl yorumluyorsunuz? Yani zirveden İsrail'e şöyle bir bakacak olursak ne mesaj verildi?
Şimdi hemen hemen herkes mesaj verdi. Ee, dediğiniz gibi işte Macron mesaj verdi, tanıyoruz falan dedi. Haliyle Endonezya Sayın Cumhurbaşkanı'ndan hemen sonra konuşma yapan Endonezya Başbakanı mesaj verdi. Diğer liderler, siz de haberinizi aktardınız. Filistin e, cenahı yoktu biliyorsunuz, Mahmut Abbas uzaktan katıldı. E, ben açıkçası güçlü bir mesaj görmedim. Daha sonra bir de Filistin otu-, e, Gazze oturumu yapıldı diyelim. Filistin oturumu Trump ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın anladığımız kadarıyla eş başkanlık yaptılar en azından o oturum.
Evet, oraya birazdan daha detaylı gireriz.
Hı hı. Evet.
E, çünkü o da o verilen fotoğraf da yani önemliydi.
Tabii. Çok çok önemliydi. Dolayısıyla mesajları bütünü olarak baktığımızda herkes mesaj verdi ama bakın Zehra Hanım, bence burada problem şu. Mesela Macron'un, ki Sayın Cumhurbaşkanı da dedi, yani olumlu buluyoruz dedi bu e, tanıma süreçlerini, ki öncesinde Amerikan tarafı bu tanıma işlerini çok ciddi itibarsızlaştırdı. Rubio dedi ki tanısınlar dedi. Yani hikaye dönüp dolaşıp bize gelecek dedi. Yani bizim kapımıza gelecekler ve kendi kendine tek taraflı bir şeyler yapıyorlar gibi bunu e, küçümsedi, azımsadı. Sayın Cumhurbaşkanı da elbette bunu önemli buldu ama altının doldurulmasından bahsetti. Bence temel mesele burada bu. Altının doldurulması meselesi. Macron'un konuşmasına baktığınızda altının doldurulmasına dair hiçbir şey yok. Hatta Macron öyle bir konuşuyor ki daha önceki açıklamaları da öyleydi. Tanıyor ama sanki tanımaktan utanarak tanıyor gibi konuşuyor. Yani sanki ben Filistin tarafına küçük bir kredi açıyorum. E bunlar bunu kullandı, kullandı, kullanmadı zaten falan gibi. Bu hiç altı dolu olmayan bir yaklaşım. E, dahası bundan önce de yapılan açıklamalara baktığımızda, Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nden yapılan açıklamalara da baktığımızda bu tanımayla beraber gelen bir plan yok Zehra Hanım. Yani bence en önemli taraflarından, meselelerin boyutlarından bir tanesi bu. Ama Sayın Cumhurbaşkanı kadar olmasa da birçok liderin de sizin de işaret ettiğiniz gibi kürsüde ele aldığı konulardan bir tanesi Gazze konusuydu kuşkusuz.
Hı hı. Yani e, konuşmalara baktığımızda sizin dediğiniz gibi sanki tarihte bu soykırım ileride anıldığında o kara lekeyi taşıyacak lider ben olmayayım edasıyla e, bir açıklama yapılıyor. Macron'un açıklamaları da keza sizin dediğiniz gibi o şekildeydi. Yani yapıldı ama işte yapılan açıklamada seçilen cümleler o kadar İsrail'i kırmayı reddeden tarzda ve özenliydi ki ona rağmen e, İsrail yetkilisi işte kınadı, e, bizim yanınızda değilsiniz dedi. Şimdi şöyle bir bakacak olursak bu tanımalara, Yapılan çalışmalara, bundan sonrası ne yapılacağı çok önemli tabii. Bir toplantı daha yapıldı Müslüman ülkelerin liderleriyle. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hemen Donald Trump'ın yanındaydı. Bu önemli bir fotoğraftı. Öne de çıktı elbette. Ee, orada mesela e, Trump'ın Erdoğan'ı direkt olarak yanına oturtmuş olması nasıl bir e, mesaj veriyor? Onu nasıl gördüğünü, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı nasıl gördüğüne dair de orada bir e, anlam mı ifade ediyor? Yani orada diğer liderler masanın kenarında toplanmışlar. Nasıl, o fotoğraftan nasıl bir mesaj alınmalı?
Şimdi bence Washington'ın Türkiye'yi nasıl gördüğüyle alakalı mesaj. Esasen zaman zaman Türkiye'de iç politikaya kurban gidebiliyor. Türkiye çünkü biliyorsunuz bazı alanlarda çok ciddi etki etmek istiyor. Bu her zaman mümkün olmayabiliyor. Çünkü bunlar çok taraflı krizler biliyorsunuz. Ancak Washington şunu çok iyi biliyor. Bölgede bir şekilde bu mesele çözüme kavuşacaksa, kalıcı çözüm, geçici çözüm her neyse Türkiye bunun merkezinde yer alacak. Bunun bir sürü sebebi var. Bir, bütün taraflarla bir şekilde görüşme kapasitesinin olması var. İkincisi, Amerika'nın ittifakı işletmek istediğinde, yani bu Avrupa Birliği olur, NATO'nun imkanları olur, farklı şekillerde e, Uluslararası Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi olur. Türkiye üzerinden Amerika ile ilişkileri esas alınırsa Türkiye üzerinden bu süreci yürütecek. Daha doğrusu Türkiye bu sürecin aktif taraflarından bir tanesi olacak ve daha da önemlisi bence şu masanın etrafındaki isimlerden, işte bütün Arap devletleri var, siz de gösterdiğiniz az önce. Ben bunların hiçbirinin Türkiye'nin oradaki pozisyonlar rahatsız olduğunu düşünmüyorum. Şu nedenle düşünmüyorum. Zaten rahatsız olsalar en azından Sayın Cumhurbaşkanı kadar bu süreci sahiplenirlerdi. Zaten onlar o derece topa girmek istemiyorlar amiyane ifadesiyle. Yani bunu Sayın Cumhurbaşkanı bırakmış gibi görünüyorlar şu ana kadar hiç.
Yani girselerdi zaten buraya gelmezdi herhalde durum, değil mi?
Kesinlikle evet, yani bunu gördük, zirvelerde gördük. İki tane Riyad zirvesini en son Doha'da gördük. Yani şimdi Katar emiri burada konuşuyor. Tamam, ülkeni vurdu İsrail senin. Yani daha senin tonunu yükseltmen için ne yapman gerekir mesela? Dolayısıyla yapamıyor. Tabii ki her birinin kısıtları var. E, ve Türkiye'nin bütün kısıtlarına rağmen Türkiye'nin bu konuda aldığı pozisyonu ortada. Bu oldukça aslında rasyonel bir fotoğraf. Ben bunu duygusaldan da ziyade çok rasyonel bir şey olarak okuyorum ve biraz da az önce de değindim Zehra Hanım, ben Perşembe gününün acaba ayak sesleri mi diyorum? Yani çünkü tamam, ikili meseleler var. Türkiye'nin A B D ile görüşeceği Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Trump'la, bu kesin ki Trump açıkladı bunu biliyorsunuz. F otuz beş, F, efendime söyleyeyim F on altı ikili meseleler var ama bölgesel meselelerde konuşulacak. Anladığım kadarıyla Trump'ın birkaç gündür bu konu artık kapanmalı, ateşkes sağlanmalı, bu rehineler bırakılmalı diye vurgu yapmasından da anladığımız kadarıyla Türkiye'nin aktif katılımını şimdiye kadar olduğu gibi isteyecek. Bunun ben ayak sesi gibi değerlendirdim bu görüntüyü.
Bu toplantının peki bu fotoğrafını, görüntüsünü ekrana verdiğimiz toplantıya dair şu yorumlar da yapılıyor. Şimdi Trump'ın orada bir Riviera hayali var. Uzun zamandır bu konuşuluyor. Şimdi bir ateşkes olsun, iki devletli olsun diyor ama zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan da değindi konuşmasında. Orada iki taraftan söz etmek mümkün değil. Orada bir soykırım yapılıyor. Bir halk katlediliyor. Ee, bunun durdurulması gerekiyor. Sonrası ne olacak? Çok büyük bir e, soru işareti. İşte orası esas kilit mesele. E, bu toplantıda mesela e, şu yorumlar yapılıyor. Trump esas ülkeleri ikna etmek için topladı. O hayalini hayata geçirmek için bu toplantıyı organize ettirdi de deniliyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da sonrasında yapmış olduğu bir açıklama vardı. Verimli bir toplantı olduğu şeklinde bir açıklama yapmıştı ama şimdi değerlendirmeler, görüşler şöyle bir ortaya saçıldığında kafalar da biraz karışıyor. Nasıl bir okuma yaparsınız?
Şimdi tabii bu masanın eksiklerinden de bahsetmemiz lazım. Bu masada örneğin Sisi yok. Abdülfettah Sisi yok. İşte Muhammed Bin Selman falan gibi. Dolayısıyla Orta Doğu'da Sayın Cumhurbaşkanı'nın doğrudan muhatap olabileceği en üst düzey yetkililer yok. Bir kısmını gördüğünüz gibi Dışişleri Bakanları temsil etmiş. E, dolayısıyla bu masayla alakalı da belli çekincelerin olduğu anlaşılıyor. O görüntüyü vermek istemeyenler de olmuş olabilir. E, ama temelde iş şuraya dönüp dolaşıp geliyor. Türkiye Trump ile, daha doğrusu Sayın Cumhurbaşkanı Trump ile Türkiye A B D ile sadece bir konuda hemfikir kalabilir şu konjonktürde. O da şu, bir şekilde ateşkesin sağlanması. Onun ötesindeki bütün planlar konusunda taban tabana zıt bu iki ülke. Neden? Türkiye defaatle, zaten resmi politikamız bu. Son yıllarda bunu her vesileyle tekrarladık. Türkiye diyor ki altmış yedi sınırları. Hatırlayalım, Doha'daki saldırıdan sonra işte ortak zirve yapıldı biliyorsunuz. İslam İşbirliği Teşkilatı, Arap Ligi, Türkiye de oradaydı. Orada da aynı vurgu yapıldı. dört Haziran bin dokuz yüz altmış yedi sınırları. Şimdi bu Amerika'nın sureti katiyede kabul etmediği bir şey. Amerika zaten kendince Kudüs'ü Şerif'i vermiş. Golan Tepelerini vermiş. Batı Şeria'da işte bir milyon kadar işgalcinin bulunduğu yerleşim bölgeleri adılan yer, adındaki yerleri vermiş. Dolayısıyla çok büyük ihtilaf konuları var. Ben orada hiçbir e, ittifak durumunun mümkün olduğunu düşünmüyorum ve bütün müzakerenin en azından Türkiye buna çabalayacaktır. Ateşkes sağlanması üzerine yoğunlaşacağı kanaatindeyim. Çünkü ondan sonrasında mesafe kat etmek çok çok zor. Hatta bence yakın vadede imkansıza yakın.
Önemli gerçekten bu söylediğiniz. Çünkü orada bir halk katlediliyor her gün. Bombalardan ölüyorlar. Bombalardan ölmeseler açlıktan ölüyorlar. Çok e, korkunç e, bir gerçeklikleri var onların şu anda ve bunun öncelikle bunun bir an önce durması gerekiyor elbette. Şimdi bir de buyurun ekleme yapacaksınız.
Bir Bir cümle ekleyebilir miyim? Çok önemli bir noktaya değindiniz. Biliyorsunuz Trump konuşmasının başında merdivenler çalışmıyor, yürüyen merdiven, prompter çalışmıyor, bina zaten kötü falan gibi böyle biraz böyle magazinel eleştirilerde bulundu. Benim dikkatim şu çekti burada Zehra Hanım. Biz şimdi A B D başkanlarının, işte bir sürü A B D başkanının ya tarihsel olarak ya da güncel izledik, B M konuşmalarını biliyoruz. Bu insanların çoğu çok iyi insanlar değillerdi ama en azından sureti haktan görünmek için bazı insani ilkeler üzerinde konuşmalarını inşa ederlerdi. Bu demokrasi olurdu, insan hakları falan olurdu. A B D başkanı diyor ki yürüyen merdivenle karım neredeyse düşüyordu, böyle olmaz. Ya e, daha kendisi söyledi birkaç hafta önce.
Gazze'de çocuklar açlıktan kırılıyor ki Sayın Cumhurbaşkanı fotoğrafı gösterdi. Çocuklar paramparça ediliyorken A B D Başkanı Birleşmiş Milletleri prompterın çalışmaması, mermerlerin kötü olması ve yürüyen merdivenlerin işlememesi üzerinden eleştiriyor. Bu korkunç bir şey. Dediğim gibi Bush oldukça ikiyüzlü, gaddar bir adamdı. Ben Obama'nın da iyi bir başkan olduğunu düşünmüyorum. Hakeza Biden, ama en azından suret haktan görünmek üzere bazı ilkeler üzerinden giderlerdi konuşmalarını. Bu açıdan da ben Trump'ın konuşmasını bu yönüyle tam bir facia olarak değerlendiriyorum.
Netanyahu peki bu tanımalara karşılık vereceğini ifade etmişti. Pazartesi de Netanyahu ile bir görüşme var. Ee, şimdi bu mesajlar, bu tanımalar nasıl karşılık bulacak? Şimdi her Netanyahu geldiğinde bir gövde gösterisi yapılıyor ama sonra Orta Doğu'ya da yansıması çok ciddi oluyor mesela. Ya da Amerika'dan bir yetkili, üst düzey bir yetkili gittiğinde bir kıyamet kopuyor Orta Doğu'da. Ee, yani yine böyle bir, bir şey mi beklemeliyiz? Ne olabilir? Yani bir karşılık verebilir mi? Yoksa burada atılacak adımlar, yapılacak görüşmeler, Trump'ın da ifade ettiği gibi ben İsrail'le de görüşeceğim diyor. E, durdurabilir mi artık bir noktada?
Şimdi bir kere Netanyahu hiçbir şey yapamaz doğrudan, onu söyleyeyim. Zaten Netanyahu şunun da farkında. Zehra Hanım, Filistin devletinin tanınma problemi yoktu ki. Tamam, elbette daha fazla devletin tanınması, hepsi tanısın. Yani bu ayrı bir şey. Ama zaten biz Filistin'in başına, Gazze'nin başına ne geldiyse takriben yüz elli devlet onu tanırken geldi. Yani tanıması bir zırh olmadı, tanınması Filistin açısından. Netanyahu da bunu çok iyi biliyor. Netanyahu günün sonunda Fransa'nın hangi tarafta duracağını da çok iyi biliyor. Yani ve ben Macron'un açıklamalarına da değindim. Yani Hamas'a terörist diyor falan, böyle Hamas'ın geleceği yok falan diyor. Sanki tanımaktan dolayı utanmış gibi bir tavrı vardı. Az önce de tekrar ettim bunu. Dolayısıyla şu aşamada evet turist göndermeyeceğiz falan diyor Netanyahu. Yani bunlar o kadar kolay işler değil. Bunu çok da önemsemiyorum şahsen. Ama benim dikkatimi çeken bir nokta var. Perşembe günkü görüşmeye değindik ya Zehra Hanım, yarınki görüşmeye.
Evet.
Trump'la Netanyahu'nun görüşmesinin Sayın Cumhurbaşkanı'yla Trump'ın görüşmesinden birkaç gün sonra olması da bence önemli. Kesinlikle bunlar birbiriyle bağlantılı. Hem Trump bu kısa dönemde Netanyahu'yu dördüncü kere Beyaz Saray'da ağırlıyor olacak. Bu çok istisnai. Hiç muhtemelen hiçbirimizin hatırlamadığı bir şey. Yani Ocak'ta oturdu, şu vakte kadar işte dokuz ay on ay neyse dördüncü defa ağırlıyor. Bu çok istisnai bir şey. Hem de bu defa hem bu toplantıyı yaptı. Birleşmiş Milletler'de mesajlar verildi. Arap liderlerle de bir şekilde görüşmeler oldu daha alt düzeylerde. Sayın Cumhurbaşkanı'na
Şimdi şöyle bir şey de vardı Serhan Afacan, şimdi daha önce Netanyahu kameraların önünde Erdoğan'ı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı şikayet de etmişti. Trump da işte e, çalışmalar yapılır, işte orta yol bulunur minvalinde açıklamalar yapmıştı. Bunları da hatırlıyoruz. Şimdi bir de Orta Doğu'da hakikaten bir kıyamet kopuyor her gidip geldiğinde. E, bu anlamda da değerlendirmenizi rica ederim.
Tas tamam. Nisan ayında yapmış olduğu ziyarette e, hatırladığım kadarıyla Nisan'da Oval Office'te dedi ki Suriye'de e, ben dedi e, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'na çok iyi çalışıyorum, e, çok iyi bir ilişkim var. Suriye'de sizin sorunlarınızı çözebilirim ama makul olmanız gerekir dedi Netanyahu'ya dönün. Makul olursanız sorunları çözerim dedi. Bu mesajı verdi. Zaten dikkat ederseniz ondan sonra Suriye'de biz belli gerilimlere tanıklık ettiysek de İsrail'in aşırı cüretkar davrandığını görmedik. Yani İsrail biliyorsunuz çok daha cüretkar davranışlar yapabilirdi. Elbet e, Savunma Bakanlığı'nı vurmasını falan azımsamıyorum. Temmuz ayında Süveyda'da yaz...
Ama Süveyda'da ciddi bir kışkırtma da yaşandı.
Tabii tabii kesin.
Sonra neyse ki orta yol bulundu.
Heh, onu söyleyeceğim. Kesinlikle Süveyda'daki kışkırtma bağıra bağıra geldi. O ayrı bir tartışma konusu kesinlikle. Ama ondan sonrasında dikkat ederseniz biraz daha ihtiyatlı bir moda aldı kendini. Tamamen e, makul bir noktaya geldiğini söyleyemeyiz elbette. Böyle bir mesajı da.
Ama S D G meselesi mesela burada önemli değil mi Serhan Afacan? S D G İsrail'den biraz da yüz bulduğu için bu kadar bu e, dün Şara da açıkladı işte yaptığı konuşmada kurallara, anlaşmaya uymuyor dedi. E, biraz da oradan yüz bulduğu için e, de acaba farklı planlar yapıldığı için de o anlaşmaya uymuyor olabilir mi?
Şimdi S D G İsrail ilişkisi tamam ama S D G'nin arkasından Amerika'yı çekin, S D G yarın biter. Hadi yarın bitmese diyelim ki birkaç hafta zarfında biter. Dolayısıyla bu işin içinde Amerika bir...
Evet, o başlı başına evet zaten bir mesele.
Şu nedenle, şu nedenle Amerika göstere göstere S D G silahlar verdi. Hatırlayalım birkaç sene önce Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki bizim parasını vererek alamadığımız silahları siz neden tır tır bila bedel gönderiyorsunuz bu teröristlere dedi. Dolayısıyla Amerika S D G'yi bu hale getirdi. Hatta işte Büyükelçi, Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack'ın açıklamalarına bakalım. Tom Barrack'ın son dönemlerde açıklamaları. Ya bu mesele kapanmış addedin, S D G bizim müttefikimiz, P K K ile hiçbir alakası yok falan meyanda mesajlar vermeye başladı. Elbette Netanyahu da bundan memnun. Çünkü Netanyahu'nun orada bir terör oluşumu ya da bölgesel istikrara neden olacak bir oluşum, her türlü oluşum Netanyahu için baş üstüne. Çünkü bir şekilde dikkatleri İsrail'den uzaklaştırabileceği yönünde bir kanaati var. Soru şu, Netanyahu bütün bunları yapabilir mi, yapamaz mı? Şimdi e, Sayın Trump'la Sayın Cumhurbaşkanı görüşecek. Türkiye'nin burada rahatsızlıkları oldu. Alavere, alabileceklerinin ve verebileceklerinin olduğunu iki taraf da biliyor. İki taraf da birine, birbirine belli şeyleri verebilir, ondan belli şeyleri alabilir. Şimdi Türkiye'nin ne istediği konusunu ayrıntılı konuşmaya gerek yok. Bir elbette savaş uçağı mevzu var, o ayrı. Ama S D G konusunda Türkiye çok hassas. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum, Sayın Şara enteresan mesajlar verdi. Enteresan olması, daha önce söylüyordu bunu, her röportajında konuşmasında tekrarladı. Bu S D G'nin hakimiyet iddia ettiği topraklar Kürt toprakları değil dedi. Tamam dedi, bizim Kürt vatandaşlarımız, insanlarımız orada var. Ama iyi ihtimalle yüzde yirmi beş bunlar dedi. Dolayısıyla dedi S D G uluslararası topluma ben burada Kürtleri yönetiyorum üzerinden bir iddiada gelmemeli. Bu zaten kabul edilecek bir şey değil dedi. Hazırlığını yapıyor. Yani S D G diyor ki ya sen Deir Zor Haseke diyorsun, buralarda da Araplar çoğunlukta. Sen diyorsun ki otuz kırk bin benim işte militanım falan var. En iyi ihtimalle bunun on bin tanesi, tırnak içinde söylüyorum, Kürt.
Diğerleri Araplar. Dolayısıyla bunun da sorgulanması gerektiğini söylüyor. Muhtemelen Sayın Cumhurbaşkanı da bunu söyleyecek. Diyecek ki yani siz orada S D G'ye bir otonom bölgesi vermenin huzur getireceğini, daha makul, daha yönetilebilir bir Suriye getireceğini düşünüyorsunuz. Mümkün değil. Siz bu otonomiyi verdiğinizin ertesi hafta muhtemelen oradaki ayak, Araplar ayaklanacak bu defa. Bunu anlatacak. Ben bunun önemli bir nokta olduğunu şahsen düşünüyorum.
Hı.
Dolayısıyla yani gerçekten yarınki görüşme birçok boyutuyla bizim açımızdan hayati önemli görünüyor Zehra Hanım.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tabii yapmış olduğu konuşmada Suriye dahil pek çok meseleye de değindi ama Suriye'de mesela özellikle bölgesel istikrarın güvenlik için ülke, çevre ülkeler için ne kadar önemli olduğunu da vurguladı. Sadece Türkiye üzerinden anlatmadı bunu elbette. Bölge ülkelerinin selameti, istikrarı için, ekonomisi için, gelişmesi için e, ve dünya barışı için aslında ne kadar önemli olduğuna vurgu hep daha kapsayıcı bir dil kullandı. E, bu anlamda Suriye bizim için kilit, yıllardır operasyonlar yapılıyor o bölgelere ve gerekirse yine yapılırızın mesajları da veriliyor ama o noktaya gelinmesin iste, isteniyor. Şimdi yürüyen bir terörsüz Türkiye süreci var. S D G ayağında aksamalar olduğu ifade ediliyor. Bu da muhakkak konuşulacaktır. Önemli bir mesele. Çok önemli bir mesele hem de. Bir yandan Rusya-Ukrayna meselesine dair de Trump'ın açıklamaları vardı. Serhan Afacan, e, Rusya uzlaşmak istemiyor dedi. Hatta ihlaller var şu sıralarda e, Rusya kanadından ülkelere, NATO ülkelerine, onu vurun şeklinde minvalinde açıklamalar da yaptı. E ne diyorsunuz şimdi Rusya-Ukrayna savaşı da e, çözeceğini ifade ediyordu Donald Trump. E, bu noktada Türkiye'nin yine bir kilit e, rolü var. Zelenski diyor ki İstanbul'da yine görüşelim ya da Türkiye'de görüşelim, bu işi tatlıya bağlayalım, artık bir ateşkes sağlansın. Ama bir yandan sahada da e, yürüyen bir savaş var. Rusya daha da sertleşmiş durumda. E, sahada elini güçlendiren masaya da öyle oturacak çünkü. Bu anlamda da bir şeyler, bir kazanımlar sağlanabilir mi? Çözüme giden yolda önemli bir e, adım atılabilir mi?
Şimdi Zehra Hanım, bu fevkalade önemli ki Sayın Cumhurbaşkanı da siz de söylediniz, buraya işaret etti. Komşuyuz dedi, biliyorsunuz biz Rusya'yla da Ukrayna'yla da kara komşusu değiliz. E, ki komşuluk dendiğinde de genelde kara komşuluğu kastediliyor ama konunun ehemmiyetine binaen e, biz komşuyuz dedi, Karadeniz'den komşu ülke olduğumuz için. Ve dikkat edin, çok çok önemli bir orada e, not ekledi. Ben belki bütün konuşması içinde bir sürü önemli nokta vardı. Bunu özellikle bir tarafa not etti. Montreux vurgusu yaptı.
Evet.
Bundan dedi seksen dokuz yıl önce dedi Montreux imzalandı dedi. Biz dedi bunun bütün koşullarını riayet ederek mealen aktarıyorum. Uluslararası güvenliğin, Karadeniz'in güvenliği açısından çok büyük bir e, burada işlev görüyoruz. Çok büyük bir iş e, yapıyoruz burada meyanda bir şey söyledi. Bunda da şu, bence bu kriz ne kadar büyürse büyüsün, benden sakın Montreux dışında taleplerle gelmeyin bana.
Bence bu çok önemli. Çünkü Trump'ın konuşması bu krizin daha da büyüyeceği mesajlarını içerdi. Biliyorsunuz siz de aktardınız. Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki nereye gelirse gelsin ne Amerikan tarafı ne Rus tarafı Montreux dışında hiçbir şey ben kabul etmem dedi. Şimdi işin bu boyutu. Diğer boyutunda Trump Avrupa'ya bir biliyorsunuz salvolar savurdu. Dedi ki nasıl dedi utandınız değil mi dedi, sizin hala doğalgaz aldığınızı yakaladığımda falan dedi. Yani böylesiniz demeye getirdi. İki yüzlüsünüz hala siz savaş devam ederken Rusya'dan doğalgaz alıyordunuz dedi. Gitti Çin'e ve Hindistan'a saldırdı. Bunlar da hala Rusya'dan petrol alıyor ve daha büyük baskı ve yaptırımlar tehdidinde bulundu. Ve şunu söylemiş oldu. Nasıl ki Amerika Birleşik Devletleri iki bin on dörtte, nasıl ki Rusya-Ukrayna savaşı çıktığında savaşı küçümsüyor idiyse, bu savaşın nereye gideceğini küçümsediği idiyse Trump da bence barışı küçümsemişti. Yani barışın nasıl sağlanacağı konusunda çok küçümseyici bir vizyonu vardı ve anlaşılan en son Alaska'da donup kaldı, öyle söyleyelim. Biraz coğrafi olarak da orası uygun ve gerçekten Putin'in bir mesafe kat etmek niyetinde olmadığını gördü ve şimdiden itibaren biraz daha sıkıştırma tarafına gideceği anlaşılıyor. Elbette burada Türkiye'yi ilgilendiren boyutlar var. Çünkü Türkiye'nin de Rusya ile kendine has ilişkileri var. Ama ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu Montreux vurgusunu tam da bu nedenle yaptığını düşünüyorum. Orada bir kızışırsa ortalık, Karadeniz'de başka şeyler olursa Montreux'dür. Montreux'ün dışında ben hiçbir talebi kabul etmem vurgusunu önden yapmış gibi, yapmak istemiş gibi geldi bana.
Yarınki görüşmeye bir, bir daha bir bakalım dilerseniz. Çünkü çok önemli bir görüşme olacak. Şimdi F otuz beşler, F on altılar meselesi çok çok önemli. Trump aslında daha önce olumlu şekilde açıklamalar yaptı ama bu sadece mesela Trump'ın elinde mi? Mesela ya da bunların konuşulabiliyor olması bile şu anda e, Türkiye'nin savunma sanayinde geldiği noktayla e, örneğin Kaan'la ve vesaire alakalı olabilir mi? Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi ben kesinlikle bununla alakalı olduğunu düşünüyorum. Şunu biliyoruz ki yani çok tarihsel bir anlatıya gerek yok. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye basitçe şunu söyledi. Biz bin dokuz yüz elli ikide NATO üyesi olduğumuzdan beri ben seni korurum, ben sana silah veririm, sen bu eksende kal. Demek istemiyorum ki bütün o yıllar boyunca Türkiye hiçbir şey yapmadı ama yaptıklarını hep Amerika engellemeye çalıştı. Ya zorbalıkla engellemeye çalıştı ya da tırnak içinde teşviklerle, ya ben sana daha uygunlarını veririm, uğraşma sen bu teknolojilerle. Şimdi Türkiye kararlı bir yola girdi ve ciddi anlamda zaten aktarılıyor. Bizim envanterimizde kendi öz kaynaklarımızın ne kadar arttığı savunma sanayinde aşikar. İşte bir taraftan Kaan çalışmalarını gördük, tank çalışmalarını ve bütün bunlar üretiliyor. Amerika Birleşik Devletleri bunları küçümseyebilecek bir devlet değil. Çünkü evet, insanlar diyor ki Kaan F on altı ile yarışır mı? Kaan F otuz beş ile yarışır mı? Ya bunu üreten insanlar bunun neye benzediğini çok iyi biliyorlar. Bugün yarışamaz ama on sene sonra yarışır ve Amerika da bunu biliyor.
Şimdi Amerika'nın İkinci Dünya Savaşı'nda kullandığı jetlere baktığımızda, bugün elinde olanlara baktığımızda arada uçurum var. Dolayısıyla ben bunun önemli bir Amerika açısından e, tedirginlik konusu olduğunu düşünüyorum. Hem Türkiye'nin bu savunma sanayi piyasasına, marketine çok güçlü dahil olmaması, hem de bu derece altını doldurabileceği bir özelliğe sahip bulunmaması önemli. Ve Amerika diyor ki benim elimde bazı Türkiye'ye sunabileceğim araçlar var. Nedir bu? Hatırlayalım, Biden da Madrid'de Sayın Cumhurbaşkanı'na yaptığı toplantıda demişti ki ben vereceğim F on altıları falan ama işte kongre süreci var. Şimdi şayet Trump aynı şeyi söylerse e, tabii bu Türkiye açısından hiçbir şey ifade etmez. Çünkü o dönem biliyorsunuz bir İsveç konusu vardı. İsveç'in NATO üyeliği. Aynı şeyi söylerse Trump, ya ben çok isterim falan ama kongre var derse Türkiye teşekkürler der.
Bir de Trump'ın evet söylemesi de yetmiyor. Bir de öyle bir durum da var.
Kesinlikle, yani işin böyle de bir boyutu var ama diğer taraftan şöyle de bir şey var. E, nihayetinde Türkiye F otuz beşin, ki Trump'ın kendisi de daha önce bunu söyledi. Neden çıkardınız ki F otuz beşten Türkiye'yi demişti, hatırlayalım. İşte bu patriotları adamlar istedi bizden, biz vermedik gittiler S dört yüz aldılar falan demişti. Türkiye'nin bir şekilde hukuki e, engellerin ortadan kaldırılıp, tek taraflı empoze edilen hukuki engellerin ortadan kaldırılıp F otuz beş projesine geri getirilmesi gerekiyor bir kere her şeyden önce. Zaten bu projeye geri getirildikten sonra bence doğal olarak Türkiye ile Amerika arasında en azından bu bağlamdaki buzlar eriyecektir. E, zaten Trump e, paylaşmış olduğu mesajda bunu belirtmişti. Bu konunun görüşüleceğini hatırlıyorsunuz geçen hafta. Sayın Cumhurbaşkanı da buna değinmişti. Dolayısıyla ikili meseleler bağlamında bakarsak ticaret falan elbette kesinlikle ama en kritik meselelerden bir tanesinin bu jet, e, savaş uçağı alımı konusu olduğunu anlıyoruz. Bir diğer mesele zaten az önce konuştuk, S D G konusu.
Peki, çok teşekkürler yayına katkılarınızdan dolayı. Marmara Üniversitesi Orta Doğu Enstitüsü öğretim üyesi Doçent Doktor Serhan Afacan bizlerle beraberdi.
Rica ederim.